Derneği izleyeceğiz. Yine e, ve Gümüşhanesporlu Ahmet'in vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Bizler Yılport Samsunspor'a bu zorlu, bu önemli karşılaşmada başarılar diliyoruz. Topu. Seri paslaşmalar o bölgede. Canberk'in içeriye doğru gönderdiği top, kafa vuruşu, kaleci Hasan Hüseyin Akınay. Verden muazzam bir orta ceza sahası içerisine Abdülkadir Özgen'in kafa vuruşu, Hasan itmiş olduk. Baskımız devam ediyor. Topu kazandık. İlyas Kubilay Yavuz iki rakibinin arasından sıyrıldı ve yerde kalıyor. Tehlikeli bir noktadan dakikalar dokuzu gösterirken
Kadir Özgen'in önceki sezonlarda bizde oynadığı dönemde bu bölge
Ferhan Kestanlıoğlu işaretini veriyor. Abdülkadir Özgen geldi topun üzerine, şut ve gol! Gol geliyor! Barajdan seken top. Kaleci Hasan Hüseyin Akınay'ı yanılttı ve top ağlarla buluşuyor. Yılport Samsunspor yeni golcüsü Abdülkadir Özgen'le bir sıfır önde değerli izleyenler. Gol gelir mi dedik? O bölgeleri sever dedik. Golü koklayan bir isim dedik ve Abdülkadir Özgen Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda taraftarıyla buluştuğu ilk karşılaşmada golünü atıyor ve Samsunspor formasıyla da iki maçta iki gole ulaşmış oluyor değerli izleyenler.
dillendire dillendire frikikten Abdülkadir'e golü attırdık sevgili Selçuk. Bu duran bu, bu noktalardan, bu mesafeden Abdülkadir'in gollerini biliyoruz. Defansa da çarpan top kaleciyi de yanılttı biraz. Ama onuncu dakikada erken golü bulmak bizim için çok iyi oldu. Golden hemen sonra da e, oyuncuların teknik direktör Taner Taşkın'a koşmaları da ayrı bir anlam taşıyor. Onu da altını çizelim.
Evet değerli izleyenler, bu arada Samsun Valisi Sayın Osman Kaymak da tribündeki yerini aldı. Ama o bölge bir anda kalabalıklaştı. Yerde kalıyor Samet Asatekin, penaltı bekliyoruz. Karşılaşmanın hakemi devam dedi. Az sonra tekrar ekranlara gelecek. Yine tartışmaya açık bir pozisyon. Penaltı kokan bir pozisyon. Bakalım tekrarını izleyeceğiz. Top da çıktı bu arada. Taç atışını kullanacak Gümüşhanespor. Yönetmenimizden de rica edelim. Sıcağı sıcağına bu görüntüyü yorumlayalım. Evet, oyun durduğu anda görüntü ekranlara gelecek. Hazır şu anda değerli izleyenler. İlk gördüğüm penaltı kokan bir pozisyonda, ancak tekrarında izleyeceğiz. Bu arada savunma arkasına gönderilen bir top. Aşırtma bir vuruş ve
İnanılmaz, inanılmaz bir defans hatası.
maalesef dakika on üç Kadir Arı
Pozisyon yok. Uzaktan elli metreden atılan bir top ve herkesin gözünün önünde defansın arkasına giden oyuncu tereyağından kıl çeker gibi topu ağlarımıza bıraktı.
penaltıdan önce golü izliyoruz.
Yani üç rakibi etrafında onlardan topu kurtarıyor. Bir müdahale Ender abi.
Ya hakemin kararına saygı duymak lazım.
Evet. En azından aklımızda kalmadı. Tekrarını gördük. Uzun gönderiyor Hasan Hüseyin Akınay. Kadir'de kaldı top ama faulü tespit ediyor karşılaşmanın hakemi. Ahmet'in yerdeki isime bakıyorum. Aytaç. Aytaç'a faul yaptığı şeklinde yorumladı karşılaşmanın hakemi pozisyonu. Ve oyuna faul atışını kullanarak başlayacağız. Dakikalar on altı. Yılport Samsunspor onuncu dakikada Abdülkadir Özgen'in golüyle bir sıfır öne geçmişti değerli izleyenler. on ikide penaltı bozu. Rakip yarı alanda oldukça kalabalığız. Canberk Dilaver Tugay'la mücadelesi. Topu geçiremedi rakibinden. Taça çıkıyor. Taç atışını hemen kullandık Canberk'le Oğuz'a doğru. Oğuz Gürbulak topu kontrol etti. İlyas'a bıraktı. İlyas ilk rakibinden sıyrıldı. İkincisinden de sıyrılıyor. Aradan Abdülkadir Özgen'e güzel bir top. İlyas Kubilay aldı topu. Terse dönüyor Eren Kartal. Eren Kartal ceza sahası içerisi oldukça kalabalık. Orta geliyor. Seken top Oğuz İlyas'ın önünde kaldı. İlyas bir şut out. İkiyi arıyoruz. Çabuk reaksiyon verdik gole. Yediğimiz gole çabuk reaksiyon veriyoruz. Yılport Samsunspor yeniden öne geçmek için e, sahadaki tüm organizasyonlarını yapıyor. Yine net bir gol pozisyonu ancak İlyas Kubilay Yavuz'un şutu istediği gibi gitmiyor. Takım arkadaşlarını topla buluşturamadı. Şimdi İlyas Kubilay Yavuz uzaktan bir şutu kalecinin üzerine gidiyor. Gelecek mi diye bakıyorum. Evet, top Abdülkadir'de kaldı. Şimdi İlyas Kubilay Yavuz indiren Onur Eriş vardı. Onur Eriş'ten şık bir hareket. Bir rakibini daha geçti. Önünü boşalttı. Şut. Avuta çıkıyor üstten. Rakiplerinden güzel sıyrıldı. Tabii ki sıyrılırken
Daha düzgün vurabilirdi.
yeniden izliyoruz. Güzel bir hareket. İkinci rakibinden de iyi sıyrılıyor. Burak'tan şutu istediği gibi oldu. Mücadelesi hiç gözümüzden kaçmıyor. Şimdi İlyas Kubilay Yavuz, Samet Asatekin'in güzel bir bindirmesi vardı. Onun önüne doğru gönderilen bir top. Fırat aldı karşısına Samet. Açısını bulamadı. Onur Eriş'e doğru gönderiyor Onur Eriş. İlyas Kubilay Yavuz iyi kontrol etti. Şut Hasan Hüseyin çıkarıyor. Dönen topu da Fırat hiç riske girmeden taça gönderdi. Yine etkili geldiğimiz anlardan birisiydi. Yakalanan pozisyon arka direğe doğru İlyas'a güzel bir pas. İlyas'tan da sert bir şut. Bu topta Hasan Hüseyin
Biraz daha hareketli, biraz daha çabuk oynaması gereken dakikalarda.
sert bir hareket. Şimdi Topu kontrol, kontrol ettik, etmeye çalışırken daha doğrusu Eren Kartal Fırat'la çarpıştı. onuncu dakikada Abdülkadir Özgen'le öne geçmişti. Ardından Kadir Arı'nın on üçte gelen golüyle karşılaşma bir bir devam ediyor. Bu arada bir sarı kart daha var Gümüşhanespor'da. Şimdi hızlı çıkma derdinde. Ancak topu kazanıyoruz o bölgede. Tehlikemiz devam ediyor. Bir şut geldi. Kaleci Hasan Hüseyin, Hüseyin Akınay'ın kontrolünde top. Avuta çıkıyor. Onur Eriş denedi şansını. Kendi kazandığı topta golü aradı. İyi de bir şut çıkardı ancak.
Ve hiçbiri etkili olmadı.
Şimdi orta geliyor ceza sahası içerisine, bir kafa avuta çıkıyor. Çok net bir gol pozisyonu. Yeniden izliyoruz. Onur'un da ortası güzel. Bakın çok güzel yükseliyor. Yani Fırat'a rağmen kendisi gibi döndü Eren Kartal. Şimdi İlyas Kubilay. Uzun gönderiyor Samet Asatekin. Bir kafa avuta çıkıyor. Olamıyor. Avuta çıkan bir top daha oluyor. Yeniden Sancar. Şahin Şafakoğlu'nda top kaldı derken ilk kırk beş dakika bitiyor. Yardımcılarından, ardından dördüncü hakemden, sonrasında da federasyon temsilcisinden işaretini aldıktan sonra ikinci yarıyı başlattı. Yılport Samsunspor'a ikinci devrede başarılar diliyoruz. Kullanıyor Onur Eriş, İlyas Kubilay'a bıraktı. İlyas Kubilay Yavuz rakibinin üzerine üzerine gitti. Ortası arka direğe doğru, savunma karşılıyor. Tekrarını izliyoruz. İlyas'ın ortası İçeriye doğru Abdülkadir Özgen'e doğru bırakılan, kendilerine ayrılan bölüm, bölümde takımlarını destekliyorlar. Abdülkadir Özgen'in önüne doğru güzel bir top. Abdülkadir Oğuz'a bıraktı. Oğuz'un şutu out. Oğuz Gürbulak.
Çok net bir pozisyon daha. İyi de vurdu uzak köşeye. Ama isabetli olmadı.
Çok temiz bir vuruş. Tekrar açılan Samet Asatekin'in önüne doğru yuvarladı topu. Samet Asatekin rakiplerinin üzerine üzerine gitti. İki rakibi var karşısında, onlardan sıyrıldı. Ortasını gönderiyor ceza sahası içerisine doğru. Penaltı! Sonunda penaltıya hükmediyor karşılaşmanın hakemi Ferhan Kestanlıoğlu. Dakikalar elli. Abdülkadir Özgen'e yapılan müdahale. Tekrarını izleyeceğiz şimdi. Samet Asatekin Sancar'ın üzerinden iyi gönderiyor. Burada Abdülkadir araya girdi. Kendisine Mehmet Cansın'ın hareketi ve penaltı. Topun başında Onur Eriş var. O da yeni transferlerden. O da taraftarın önünde gol sevinci yaşamak istiyor. Dakikalar elli bir. Onur Eriş geliyor. Vuruyor ve Yılport Samsunspor.
Spor yeniden iki bir öne geçiyor değerli izleyenler. Önde Onur Eriş, arkasında takım arkadaşlarının, tribünlerde de binlerce Yılport Samsunspor'un sevincine hepimiz ortak oluyoruz. Yılport Samsunspor dakikalar elli biri gösterirken Gümüşhanespor karşısında yeniden öne geçiyor.
İkinci pozisyonda da penaltı pozisyonu oldu ve gol oldu. Yeni transfer e, ilk golünü seyircisi önünde kendi sahasında atmış oldu. Onur Eriş, güzel bir vuruş.
Temiz bir vuruş. Yılport Samsunspor yeniden önde. Tabi aman dikkat diyelim. Pası içerisinde Abdülkadir var, Canberk var. Onlara doğru gönderilen bir top. Fırat'tan sekti arka direğe Canberk. Şimdi Samet Asatekin bir şut. Güzel gollerini özlemiştik. Tam da istediği noktalardan birisiydi ancak topun kontrolünü sağlayamayınca dilediği gibi vuramıyor. Dakikalar elli beş. Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda Yılport Samsunspor Gümüşhanespor Kulübesi'nde de bir oyuncu değişikliği hazırlığı var. Bunu da hatırlatalım. Erhan Kartal ne diyor? Şimdi Murat, karşısında Okan vardı. Hüseyin'e kazandırmayı başardı topu. Hüseyin'den Ahmet'e, Ahmet'in bir ara pası. Dikkatli olmamız lazım. Tam istediğim diyenler. Diğer maçlara bakıyorum ben de bir yandan. Sakarya'nın ilerleyen bölümler bizlere ne gösterecek? Şimdi İlyas Kubilay Yavuz. Yılmaz'a bıraktı topu. Yılmaz Özeren. Yardıma gelecek bir arkadaşını bekledi. İlyas çok güzel sıyrıldı rakibinden. Yerden oynuyor Abdülkadir. Bıraktı Oğuz'un şutu. Hasan Hüseyin. Seken top Samet Asatekin. Gol ama öncesinde offside bayrağı kalkıyor. Hadi bakalım diyelim. Tekrarını izleyeceğiz. Offside değil Ender Hocam.
Ben de vermem buna offside.
Yani yine Ferhan Kestanlıoğlu, yine bir sayılmayan gol. Samet'in. Evet, bu arada kırmızı kart geliyor. Evet, Sancar ikinci sarı, dakika yetmiş dört. Sancar ikinci sarı ve kırmızı Şafakoğlu'na.
Maç iki bir. Gümüşhane on kişi ama yine takım halinde topun arkasında.
Çok iyi bir organizasyon. Samet yerden Enes İslam İlkin'e doğru. Gümüşhane'de yirmi atak tazeliyor Yılmaz Özeren. Çok iyi bir pas Samet Asatekin'e. Karşısında Fırat. Samet Asatekin rakibinin üzerine üzerine gitti. Açıyı aradı, şutu çok kötü. Değerli izleyenler, dakikalar seksen iki. Yılport Samsunspor Gümüşhanespor önünde iki bir önde değerli izleyenler. Kafalardan seken top.
Hareketlendik bu bölümde. üçü arıyoruz artık. Yerden Eren Şentürk. Enes İslam İlkin'e bırakıyor. Enes İslam İlkin arkada bomboş Abdülkadir Özgen. Eren Şentürk'ü düşündü. Eren Şentürk topu kazanıyor ama açısı çok dar. De geriye Enes'e döndü. Enes ilk rakibinden sıyrılıyor. Abdülkadir Özgen hala bomboş arka direkte. Bir türlü topu buluşturamadık onunla. İnanılır gibi değil. Geriye dönüyoruz. Canberk Dilaver. Onun da şutu farklı bir şekilde avuta çıkıyor. Yani inanılmaz bir pozisyon.
Sizlik bunun adı, başka bir izahı yok.
Bu arada uzatmayı da göremedim. Yönetmenimizden rica edelim. Aman diyelim, aman diyelim, aman diyelim.
Buyur.
Aman diyelim. Biz ayaktayız artık. Orta geliyor ceza sahamıza doğru. Ahmet Altın üzerine geldi top. Nefes alıyoruz adeta. Şu maç nerelere geldi? İnanmak mümkün değil. Uzun gönderiyor Ahmet. Eren Şentürk de kovalıyor. Ancak haydi Enes, haydi Enes. En azından top bizde kaldı. Topu soğuttuk. Oyunu soğuttuk. Samet Asatekin, şimdi Enes İslam İlkin. Karşısında Fırat var. Sıyrılmak üzere, sıyrılamadı ama Fırat'ın mücadele, müdahalesi var. Top taça çıktı derken karşılaşmanın hakemi Ferhan Kestanlıoğlu'ndan bizleri, Yılport Samsunsporluları rahatlatan düdük geliyor. Karşılaşma bitti. Yılport Samsunspor sahasında Gümüşhanespor'u iki bir mağlup ediyor değerli izleyenler.